Yaptığı gibi dört tane zeytin, kibrit kutusu kadar peynir, iki dilim ekmek. Bu her bünyeye e, olmaz diyebiliyorum. Size buna onay verecek misiniz?
Tabii ki. Ee, şimdi <clears throat> diyet e, nedir, e, ne değildir ya da e, onu çok iyi açıklamak, açmak ve halkımızın e, ya da bu konuyla ilgili kişilerin bunu çok iyi e, uygulamak isteyen insanların çok iyi öğrenmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Diyet açlık demek değil. Çünkü herkes diyet eşittir açlık. Yani ben diyette başladım, onu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim. Hayır. E, neyi ne kadar yiyebileceğimizi bilebilmek. Birincisi o. Diyet nedir? E, bilinçli beslenmektir, dengeli beslenmektir, sağlıklı beslenmektir. Ne değildir? E, açlık değildir.
Hı hı.
Yani bunlar ana başlığı bu şekilde e, koyabiliriz ortaya. Bir de e, altı öğün esprisi şuradan çıkıyor. E, iki öğün arasındaki ara öğünler hem midemizdeki asit ve bağırsaklarımızın çalışması için gerekli olan enzimlerin düzenlenmesi için gerekli. Hem de e, bir defada birçok gıdayı almaktansa e, ara ara daha küçük parçalar halinde hem sindirimi kolaylaştırmak hem daha düşük kalorili beslenmek hem de maalesef en yüksek kalorili beslenmemiz bizim akşamları biliyorsunuz Türk halkı olarak.
Maalesef, maalesef.
Akşamlar, akşam yemeğine çok aç oturmamak bu açıdan da çok büyük faydası var. Çünkü akşam yemek yedikten sonra kalorilerimiz olduğu gibi sindirim sisteminin içerisinde artık harcanmadığı için yağ olarak depolanıyor. Yağ deposu deyince de şunu açıklamak istiyorum. Alınan herhangi bir gıda yağa dönüştürülebiliyor insan vücudunda. Ya ben yağlı yemediğim halde yağlanıyorum. Örneğin alkol.
Hı hı.
Ee, işte akşamları üç bardak bira içiyorum. Yağ yapmaz falan veya sadece göbek yapar falan deniliyor.
Evet.
Şimdi e, atılamayan veya harcanamayan kaloriler yağ olarak vücudumuzda veya şeker yine yağ olarak depolanabilen maddeler olduğu için e, mutlaka yağ yemediğimiz için biz yağlanmayacağız veya vücudumuzda yağ olmayacak diye bir şey yok.
Bir de Ahmet Bey, az önce söylediğiniz <clears throat> alkolün ismini vermek istemiyorum. Yağını çok zor, çok zor atılır diye bir e, söylenti var değil mi?
Şey, evet.
Bu doğru mudur?
Şöyle söyleyeyim. E, şimdi vücudumuzda e, iki tür yağ var. Bir plastik yağlar dediğimiz, yani vücudumuzun formunu e, veya görünümümüzü bizim oluşturan yağlar. Bunlar genetik olarak olması gereken yağlar. Yani işte koltuk altı, omuzlarımız, çene altı gibi. Yani vücudumuzun şeklini veren yağlar. Bir de depo yağlar var. Bunların e, hücresel yapısı çok farklı. Şimdi dediğimiz yere geleceğim.
Hı hı.
E, bu eğer e, depo yağlardan bahsediyoruz zaten. Alkolle alınan yağlar diyebiliriz ya da bölümü için söylüyorum. E, gerçekten verilmesi çok daha zor. Çünkü doğası, natürü çok daha farklı.
Hı hı.
Oradaki e, yağ hücreleri daha zor parçalanıp daha zor eriyen yağlar ve daha yüksek enerji gerektiren parçalanması için gereken yağlar olduğu için çok haklısınız. Depo yağlarımızdan kurtulmamız daha zor oluyor.
Evet, midedeki yağlar kolay kolay atılmıyor maalesef.
Evet. Evet, evet. O yüzden zaten işte biz de hastalarımıza aç kalarak değil, tam tersine bir şeyler yiyerek, beslenerek ama doğru Düzenli, bilinçli beslenerek kilo vermeyi, e, onları önermeyi ve öğretmeye çalışıyoruz.
Evet, e, gidilen bilinçsiz yolda mide de küçülebiliyor.
Hı hı.
E, o zaman beslenilmemeye kadar gidiyor. Alabileceğimiz sıvıları ya da yiyecekleri dahi alamıyoruz. Mide ufaldığı için.
Evet. Hı hı.
E, gitgide ufalıyor. Aldığımızı e, istifra yoluyla e, bu sefer çok ciddi rahatsızlıklarla karşı karşıya geliyoruz ve kemik erimesine kadar gidebiliyor.
Evet, evet çıkartıyorum.
Aslında çok ciddi bir konu bu.
Evet. Şimdi şöyle, bütün artık izleyicimiz de biliyor, izleyicilerimiz de biliyorlar. Bu şey var, manken hastalığı denilen, özellikle genç kızlarımızda görülen.
Hı hı.
Onun o kadar çok bir de farklı uygulamaları var ki. Ben kısaca onu anlatmaya çalışayım. <clears throat> Çok iyi bir konu yine bu. Şöyle, e, yedikten sonra e, çıkarmak için bir takım eylemler. Örneğin e, parmaklarını e, boğazlarıyla işte irite ederek, mide irritasyonuyla çıkarmak.
Doğru. Hı hı.
Bu şekilde başlayan bir eylem bir süre sonra e, mide küçülmesinin ötesinde bir de beynimiz artık e, hiçbir şey kabul etmeme. Hipotalamus dediğimiz iştah merkezimizin olduğu bir bölge vardır